Arka Sokakların bir sonraki perdesi bir izleyici spekülasyonu, sessizlik paramparça. Koltuğunuzun kenarına geri dönün. Hoş geldiniz. Arka sokakları sarsan bu devasa değişimlerin derinliklerine dalıyoruz. Toz duman daha yeni yeni dağılıyor. Ancak son bölümün sarsıntıları nefesimizi kesmeye yetti. Yeni bölümde ekibi nasıl bir acımasız kader bekliyor? Mesut ve Ali arasındaki yüzleşme, gerçek bir dönüm noktası. Daha sadece başlangıç. Ve makinedeki hayalet, Cevher, bir sonraki çarpık oyununda neyi serbest bırakacak? Her hayranın iliklerine kadar işleyen soru. Hüsnü hayata tutunabilecek mi? İkonik Özgür Ozan'ın canlandırdığı Hüsnü, gerçekten karakoldan sonsuza dek ayrılıyor mu? Adaletin döner kapısı şiddetle dönüyor. Arka Sokaklar ekibine kimler katılmak için ışığa doğru adım atacak? Daha da önemlisi, hikayesi vahşice kesilerek kimler zorla dışarı atılacak? Ve tüm destanın üzerindeki nihai gölge, sezon finali gerçekten her şeyin sonu mu? Arka Sokaklar nihayet son kez sahneye veda mı edecek? Her cevap, her ıstıraplı olasılık tam burada. Karanlığın kalbine dalmadan önce, sadık izleyicilere bir yalvarış. Hüsnü'nün bu acımasız kader döngüsünden kurtulmasını talep ediyorsanız, beğeni tuşuna basın. Bağlılığı ölçelim. Kaç kişinin Hüsnü'nün dizideki geleceği için savaştığını görelim. Geçmişteki kehanetlerimiz ne yazık ki doğru çıktı. Ekibin bizzat dokusu ikiye bölündü. Bir yarısı çaresizce Hüsnü'yü yok olmaktan korurken, diğeri, tüm odağını Cevher'i yakalamaya çevirerek Ali'nin ruhu için savaştı. Ve aynen öyle oldu. Gerilim harikası olan son bölüm bizi nefes nefese bıraktı. Şimdi, sonrası, 722. bölümün hayaleti düşüncelerimizi sarmış durumda. Final, tüm kesinlikleri paramparça eden bir ikili darbe indirdi. Her şeye rağmen, bir çatışmanın acımasız mantığına karşı, Hüsnü'nün kaderi bir ipliğe bağlı ve Ali ile Mesut'un karşı karşıya olduğu geri dönülemez seçim, saatin gizemi olmaya devam ediyor. İşte, arzu ettiğiniz sırlar. Öngörülerimiz kusursuzdu. Hüsnü, büyük bir irade mucizesiyle ucu ucuna hayatta kaldı. Onu almaya kalkan son kurşun başarıyla çıkarıldı. Rahatlama dalgasına hazır olun. Hüsnü uyanacak, iyileşecek ve 722. bölümde tekrar göreve dönecek. Size Hüsnü'nün düşmeyeceğini, son saniyede ölümün pençesinden zaferi kapacağını söylemiştik. Rüzgar dönüyor. Hüsnü'yü parlak yeni günler bekliyor. Öte yandan, Ali ve Mesut arasındaki tırmanan çatışma dizinin anlatım manzarasını domine etmeye devam edecek. Hüsnü'nün gözlerini açar açmaz söyleyeceği ilk isim Ali olacak. İlk düşüncesi, acil endişesi, yoldaşının peşini bırakmayan gölge olacak. Ancak Ali için bile bir ışık parıltısı yaklaşıyor. Hesaplaşma ve cezalandırma. Şimdi diğer yakıcı soruya gelelim. Mesut ve Ali'nin kaçınılmaz çarpışmasından sonra nasıl bir cehennem kopacak? Göz göze geldiler, silahları doğrultulmuştu.
Geri dönüşü olmayan bir trajediye bir tetik çekimi kadar yakındılar. Ateş edecekler mi? Birinin diğerini vurma ihtimali daha önce ele aldığımız bir kabustu. Şimdi, yıkıcı bir paralellik beliriyor. Bu kez, Ali Mesut'a ateş etmeyecek. Bunun yerine, ateş eden Mesut olacak, ancak farklı bir amaçla. Ali'yi vuracak ve onu İstanbul'a geri sürükleyerek geri getirecek. Şehre ulaştıktan sonra, Ali için gerçek iyileşme yolu başlayacak. Ali'nin güzel, önceki hayatı yavaş yavaş yeniden ortaya çıkacak. İşte o zaman asıl dram, bağlarının gerçek sınavı başlayacak. Ali rozetini geri alabilecek mi? Pınar'ı nasıl bir ızdırap verici sonuç bekliyor? Ve gerçekten de çekirdek birime tekrar kabul edilecek mi? Beklenmeyeni bekleyin. Ali'nin yolculuğu bitmekten çok uzak. Son bölümün son anları en kötü korkularımızı doğruladı. Cevher, her zamanki gibi sinsi bir kaçış sanatçısı, kayıplara karıştı. Hikayesinin bitmediğini biliyorduk. Zehri önümüzdeki birkaç bölümde yayılmaya devam edecek. Cevher ülkeden kaçmayacak. Selim ve Ayşecan'ı istemeden piyon olarak kullanarak Mesut'a karşı sinsi, hesaplanmış bir strateji uygulamak için İstanbul'a geri dönüyor. Bu, Mesut ve Cevher arasındaki nihai çarpışma olacak. Büyük ihtimalle, iki bölüm içinde, Cevher'in terör saltanatı kesin olarak sona erecek. Ölecek, diziden kalıcı bir çıkış yapacak. Cevher ve Mesut arasındaki savaş yeni bölüme damgasını vuracak, izleyicileri beklentiyle felç edecek, adrenalin dolu bir hesaplaşma. Cevher nihayetinde kendi vahşi yıkımının mimarıdır. Çekirdek ekip için veda yok. Yeni Arka Sokaklar bölümü etrafında dönen en endişe verici söylenti, Mesut, Ali ve Hüsnü'nün potansiyel ayrılığı ile ilgili. İşte size mutlak gerçek. Tek bir ana kadro üyesi bile veda etmeyecek. Bu nedenle Hüsnü, Mesut ve Ali hepsi yerlerinde kalıyorlar. Sosyal medyada ve bazı sitelerde Mesut'un Ali'yi öldüreceğini öne süren iğrenç fısıltılar ve haberler kesinlikle yanlıştır. Tek kelimeye inanmayın. Mesut iyi olacak. Ali iyi olacak. Hüsnü iyi olacak. Gerçekten de birkaç bölüm sonra ekip derin bir huzur ve mutluluk anı bulacak, altın çağı anımsatan bir şekilde yeniden bir araya gelecek ve uzun süredir izleyenlerin kalplerinde nostalji uyandıracaklar. Sansasyonel gürültüyü görmezden gelin. Raporlar asılsız. Ali zarar görmeyecek. Ali kalmaya devam edecek. Pınar'ın kırık kalbi ve dönüşü. Ali'nin acı verici hayata dönüşüne tanık olan ilk kişilerden biri Pınar'dı. Onu gördü ve o da, yıkıcı bir farkındalık anında, onu, hamile, gördü. Şimdi, hayran kitlesini tüketen milyon dolarlık soru. Gelecek bölümler Ali ve Pınar arasındaki patlayıcı dinamiği nasıl ele alacak? Sonuçta, Pınar evli ve başka bir adamdan çocuk bekliyor. Ali ayaklarının üzerinde durduğunda, hayatlarının senaryosu ne olacak? Evet, ilk bölümler herkesin umduğu o narin kavuşmayı sunmayacak. Şiddetli, duygusal bir çatışma dönemi kaçınılmazdır. Ancak uzun vadede, Ali ve Pınar yeniden bir araya gelecekler. Yakın gelecek herkes için acı ve kalp kırıklığı barındırsa da, mutluluk onu takip edecek.
Ancak erken anlar, izleyiciler için derin bir üzüntü kaynağı olacaktır. Pınar Ankara'ya geri dönmeyecek. Evliliği, geri dönülmez sorunlarla sarsılacak, bir ayrılma noktasına gelecek ve kocasından ayrılacak. Ali onu tamamen ve bütün olarak kabul edecek ve ikisi sonunda geri dönülmez bir şekilde tekrar bir araya gelecekler. Cevher'in son bölümü, Cevher'in amansız gölgesi birkaç bölüm daha manzarayı karartacak. Ancak zamanı hızla korkunç bir sona yaklaşıyor. Mesut bu sefer Cevher'i temelle öldürecek ve bu düşmanla olan defteri kalıcı olarak kapatacak. Cevher'in iğrenç eylemleri ekibi rahatsız etmeye devam edecek. Ancak büyük hesaplaşma Mesut ve Cevher nihayet yalnız yüzleştiğinde gerçekleşecek. Mesut onu bitirecek. Bu sefer işi şansa bırakmayacak. Cevher'in öldüğünden emin olacak. Ve bununla Cevher krizi çözülmüş olacak. Ancak bir kötü adam düşerken sahne bir sonraki dalga için temizlenir. Cevher destanı sona erdiğinde diziye kaçınılmaz olarak yeni bir düşman galerisi tanıtılacaktır. Bu ve benzeri daha fazla analiz ve video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu sağlam bir beğeniyle desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.